Evet, Tombiş'in evinin önüne geldik Gökçe. Şimdi elimde görmüş olduğun kelepçeyle Tombiş'i kendime kelepçeleyeceğim. Ve sonra Tombiş de korkacak bütün gün onunla yaşayacağım diye. Ama bilmiyor ki sende anahtar var. İstediğim zaman anahtarı bana ver, tamam mı?
Evet. Tamam tamam sana veririm ama şimdi vermeyeyim. Benim çantamda kaybolmaz, merak etme.
İyi tamam peki, evet doğru söylüyorsun. Benim cebimden düşebilir Gökçe. Hadi gel bakalım o zaman. Şöyle gizlice girelim. Tombiş uyuyor mu bakalım. Etrafta gözükmüyor. Gireyim mi içeri?
Gir gir, ne duruyorsun?
Hadi bakalım o zaman, girdim. Nerede bu? Aa, Gökçe bak bak, görüyor musun? Yatağında uyuyor. <laughs> Şuna bak.
A, evet evet uyuyor Gürol.
Mi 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 mi.
Gürol, tam zamanı, kelepçelemen için daha iyi bir neden yok.
Güzel. Efendim.
Hadi koş bakalım.
Hadi bakalım şöyle kelepçeyi Tombiş'e doğru takıyorum. Gökçe osurdu bu.
İğrenç Gürol, ben biraz uzakta durayım çünkü burnumu tıkadım.
Ay, neyse tamam takıyorum şöyle. Hadi hop taktım Gökçe. Aa, şimdi uyandıracağım onu.
<chuckles>
Tombiş uyan.
Vay, ne oluyor be? Ha? Ha? Bu da ne? Aa, Göğe amca neden elinde kelepçe var ve niye sana bağlı?
Ha Tombiş, sana uyurken seni trolledik. Bugün kelepçeli benimle yaşayacaksın.
Trollendi.
Ne yaparsan yap benimle yaşayacaksın.
Ne? Olamaz, ben yaşayamam. Çıkacağım bu kelepçeden. Çıkacağım. Çıkamıyorum.
Tombiş çekişip durma ya, bana bağlısın.
<chuckles> Gerçekten o kadar komik gözüküyorsunuz ki aynı yapışık ikizler gibisiniz.
<laughs> Aynen öyle.
<chuckles>
Tombiş ne oldu? Bana kelepçelisin değil mi?
Göğe amca gözünü seveyim çıkart beni. Yalvarayım çıkart beni. Yalvarayım çıkart beni. Lütfen.
Yalvar bakayım.
Yalvarayım çıkart beni. Ben kelepçede yaşamak istemiyorum.
A!
<laughs> Ne kadar da sinirlendi ya. Tamam tamam ağlama oğlum ya. Sana ufak bir şaka yapalım dedik, tamam mı? <laughs> Anahtar Gökçe'de. Gökçe anahtarı ver de çözelim ya harbiden. Ben buna yaşamam bütün gün. Ağlıyor baksana.
Evet, maalesef anahtar bende ama size kötü bir haberim var.
Ha?
Çünkü artık anahtar falan yok. Trollendiniz.
Aa, ne?
<chuckles>
Gökçe ama biz böyle konuşmadık. Anahtarı verecektin. Neden yaktın anahtarı?
Yaktım bir kere, tamam mı? Asıl ben de seni trolleyecektim zaten. Bütün gün yapışık ikizler gibi takılın. Ben de sizi izleyip güleyim. <chuckles> Gerçekten şahane, çok komik.
Gökçe saçmalama, gözünü seveyim Tombiş'e, ben nasıl yaşayayım böyle?
Olamaz Göğe amca, senin yapacağın şakaya tüküreyim. Neden Gökçem'le anahtarı veriyorsun ya?
Ne bileyim oğlum, cebimden düşer diye verdim. Yakacağını nereden bileyim ben ya? Ya Gökçe.
Trollendiniz, trollendiniz, trollendiniz.
Gökçe. Gözünü seveyim. Gökçe gözünü seveyim lütfen. Anahtar bulup ben bununla yaşamam. Ya çekiştirme be çocuk.
Ya.
Görmedin mi?
Bıktım. Benim kakam geldi, yürü. Kakamı yapacağım.
Hayır Tombiş bak sen bana bağlısın bak. Bugün kaka falan yapmak yok zaten Gökçe hep baksana başımıza iş aldı. Gökçe hadi anahtarı ver ya, bir şey yap.
Ya görmedin mi? Anahtarı yaktım ya az önce. Görmedin mi ya? Allah Allah. Neyse siz tuvalete gidin hadi. Tombiş osurup duruyor Gürol maalesef. Çok üzgünüm. Ben uzaktan burnumu tıkayacağım çünkü.
Ya of Gökçe tamam git bari marketten yeni anahtar falan al, gözünü seveyim.
Yine anahtar falan yok yani. Bir gün boyunca kelepçeli duracaksınız. Anahtarcı kapalı bugün.
Yürü be yürü, kakamı altıma yapacağım.
Ya tamam Tombiş ya. Oo, ben ne yapacağım bu çocukla ya. Geç ah geç tuvalete. Ay, ellerim titredi. Kusacağım şimdi. Vallahi kusacağım Gökçe ya.
Oo, rahatladım.
Yapacak hiçbir şey yok Gürol. Kusura bakma yani. <chuckles>
Burnumu tıkadım vallahi. Tombiş bitti mi kakan?
Bitti bitti, merak etme. Oh, vallahi rahatladım ya. <laughs> Ulan sen beni trolleyeceğin de kendi trollün eşek kafanı seni. Vallahi vallahi senin kafa yok ya amca. Fındık şeker ya.
Ya sus Tombiş, nereden bileyim ya. Of Gökçe. Vallahi gözünü seveyim. Bak anahtar falan al marketten bak. Tombiş kakasını yapıyor, bir şeyler yapıyor, ben dayanamam bunda böyle.
Bugün anahtarcı kapalı. Ben artık evime gidiyorum. Sizin de ne haliniz varsa görün. Beni ilgilendirmiyor. <chuckles> Şu halinize bak.
Ne?
Trollendiniz, trollendiniz.
Hayır.
Görüşürüz.
Dur bekle bizi.
<chuckles> Hımm.
Ana gitti kız gitti. Ben bir yemek yiyeyim ya.
Tombiş vallahi benim de karnım acıktı. Ben de şunu yiyeyim ya.
Hayır olmaz, yiyemezsin.
Ya Tombiş ben de yiyeceğim, karnım acıktı.
Oh, doydum valla çok güzeldi. <laughs> Benim yemek ne mi yiyemezsin? Sen beni trolledin.
Uf, uf Tombiş. Yürü bakalım şu Gökçe'yle konuşalım tekrardan. Gitsin bize anahtar alsın ya. Ben böyle yaşayamam. Bak bak bak. Bir de eve gidiyor. Tombiş yürü, Tombiş yürü. Aa! Ya Tombiş çok geçirdin beni. Yere düştüm, bacağım ağrıdı.
Ya hızlı yürü, ne yapayım yani, koşuyorum ben de.
Of tamam hadi yürü ya, yürü ya. Koş hadi koş.
Hadi bakalım bana kelepçelisin.
Oo, şuna bakın arkadaşlar. Tombiş'i trolleyeceğim de kendim trollendim.
Göğe şuna bak, Gökçe abla camda bize bakıyor.
Ha bize mi bakıyor? Ne yapıyor be? Aa bizim fotoğrafımızı çekiyor Tombiş.
Peynir, peynir desenize çocuklar. Sizi bütün okula rezil edeceğim. Bütün okula fotoğraflarınızı yayacağım. Allah camımı kırdım.
Aa bizim fotoğraflarımızı yayacaksın.
<giggles>
Olamaz Göğe abla, durdurmamız lazım, yürü.
Ha tamam Tombiş sakin ol, Tombiş sakin ol, gözünü seveyim. Aa, Tombiş çekiştirip durma beni.
Ya yürü, ayağa kalk ayağa.
Ya Tombiş dur, kalkacağım da çekiştirme beni köpek gibi ya. Ha, tamam geldim. Nerede o kız? Neredesin Tombiş? Nerede bu, nerede?
Oo, dur geride gelsene.
Ya Tombiş çekiştirme beni. Nerede? Ha, burada işte, burada. Çabuk fotoğrafları ver bize. Fotoğrafları ver bize.
Al, yedeği var ki istediğiniz kadar durabilirsiniz. Hatta şöyle bir tane daha çekeyim, bunu da al. <chuckles>
Hayır. Tombiş fotoğrafları gördün mü? Oğlum birbirimize kelepçeliyiz ya.
Vallahi ne yedik. Nerede lan bu? Aha burada.
Gökçe sakın bu fotoğrafları atma ve bize git anahtar al, gözünü seveyim bak biz böyle utanırız, bizi polis molis görürse hapishaneden kaçtı zanneder.
Hımm. Yapacak bir şey yok, tamam mı? Yani bir boşuna bana yalvarıp durmayın. Tamam, o zaman sizinle bir anlaşma yapacağız. Bütün gün eğer benim istediklerimi yaparsanız günün sonunda size anahtarı veririm. Merak etmeyin, anahtarın yedeği bende var.
Ha, şuna bak ya, paşaya bak ya.
Ama
Ben yapmam.
Evet. Hımm. Prensesim diyeceksin. Prenses Gökçe emrine amadeyiz diyeceksin. Eğer demediniz mi? İyi tamam, ben de şöyle, fotoğrafları alıp yayınlayayım bakalım.
Ya hayır Göğe amca bari benim manitam var olmaz.
<chuckles>
Of Gökçe tamam tamam, ne istersen yapacağız tamam ama prensesim falan demem.
Hımm. Diyeceksin. Gökçe prenses sen çok yaşa de.
Sussana.
De bakalım.
Sussana de hadi ya de hadi de.
Oo, çok sinirlendim. Tamam prensesim Gökçe, ne isterseniz onu yapmaya hazırız. Biz köleyiz. Ha, oldu mu?
Hı hı. Oldu, oldu tabii ki. Şöyle bir kere daha. <chuckles>
Oo, sen bizim böyle fotoğrafımızı çekeceksin magazinci gibi ya.
Hımm. Evet, istediğimi yaparım. Yürüyün bakalım. Hadi bugün sizinle benimle gezme şerefi veriyorum. Gelin bakalım. Bana yemek ısmarlayın. Canım hamburger istiyor. Hamburger istiyorum.
Ha?
Hamburger istiyorum.
Hamburger mi?
Hı hı.
Benim vallahi cebimde 5 kuruş yok. Tommy sende var mı?
Yok.
Yok mu? Aa, ikimizde de yok.
Bana bakın. Siz az kirli çıkı değilsinizdir biliyorum.
Aa,
Eğer bana hamburger ısmarlamazsanız bütün okula fotoğraflarınızı yaymaya giderim. Hatta ne duruyorum, ben en iyisi gideyim. Görüşürüz çocuklar.
hayır hayır Tommy sende yok mu? Vallahi bende yok para ya.
Ya tamam ben de var. Ben de var Gökçe abla gel sana. Hamburger ısmarlayacağım gel hamburger. Allah'ın belası seni yürü yürü ya.
Hı hı. Hımm, harika. Hadi o zaman McDonald's'a gidiyoruz.
Vallahi Tombiş biz var ya bir şekilde bizim anahtar bulmamız lazım ya.
Neden vuracağız oğlum nereden ya? Sen de eşek gibi gidip Gökçe ablaya vermeseydin anahtarı ya.
Of Tombiş nereden bileyim böyle bir şey yapacağını.
Ya yürüyün, bıdı bıdı konuşup durmayın. Karnım acıktı guruldanıyor. Prensesim tamam hemen geliyoruz deyin. De bakalım Tombiş. Prensesim çok yaşa de.
Prensesim çok yaşa. Çok yaşa prensesim.
De Tombiş. Şey de benim gibi şişko birinin sizin gibi birisiyle gezmesi bir şereftir efendim deyin.
Hı?
<chuckles>
Benim gibi şişko birisinin sizin gibi güzel bir kızla gezmesi çok şerefli bir şey yani.
Hı hı. Evet öyledir.
<laughs> Tombiş vallahi iyice köle oldun.
<chuckles> Hımm.
Sana kölelik yakışıyor ya.
Bu sana komik mi geldi?
Ha?
Hımm. Hemen şunu söyle. Benim gibi kokan birinin yanında nasıl geziyorsunuz prensesim? Siz çok yaşayın de.
Ama bakayım. <sniffs> Ben kokmuyorum.
İsterse Tombiş seni koklasın. Tombiş bana inanmıyorsa kendini kokla. Bakalım Gürol kokuyor mu?
Bakayım bir. He. Bu ne lam gibi kokuyor bu.
Ya kokmuyorum ya, yalancı.
Hımm.
Oğlum var ya seni, var ya seni.
Sen şu dediğimi de dediğimi de dedim.
Ha, tamam tamam.
Yoksa fotoğrafları yayınlarım.
Tamam tamam.
Hımm.
Benim gibi kokarca birisinin sizin yanında gezmesi gerçekten çok onur verici bir şey efendim.
<chuckles> Evet, biliyorum çocuklar. Yürüyün, hadi gidiyoruz.
O Tombiş ya, vallahi başımızı iş aldık ya. Şuna baksana oğlum ya. Oo.
Oflanıp puflanmayın, yürüyün dedim size.
Tamam tamam geliyoruz, merak etme Gökçe ya. Hadi gel bakalım Tombiş, şuna hamburgerini yedirek de bize gitsin anahtar alsın valla. Heh, geldik bakalım.
McDonald's abi baksana şu fotoğrafa çok komik değil mi? <chuckles>
<laughs> Aa, bunlar da ne böyle? Bunlar niye birbirini kelepçelemiş ya?
Ya iki akılsızlar.
Sana ne lan? Sana ne ya?
<chuckles>
Sana ne lan?
Ha? Aa, bunlar gerçekten evet doğruymuş, olamaz. Bunlar hapishaneden mi kaçmış yoksa?
Ha?
Dur dur korkma ya bir şey yok tamam ben kilitledim onları. Şey sen bana hamburger ver bakalım tamam mı? 5-6 tane ver karnım çok aç.
5-6 tane mi? Tamam efendim, hemen veriyorum. Aa.
Of ya baksana ya, senin yüzünden Gökçe insanlar bizden korkuyor.
Hımm. Çok konuşmayın yürüyün hamburger yemek istiyorum. Hamburger, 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 hamburger.
Al bakalım McDonald's'ı paranı.
<chuckles>
Teşekkürler. Vallahi siz bu kadından kurtulun. Sizi öldürecek gibi bu.
Oh, vallahi insanlar bizim hakkımızda çok kötü düşünüyor. Çok kötü rencide oldum. Ha? Oo, hamburgerler çok güzel duruyor.
Geçin karşıma. Hı?
Kahvaltı da etmemiştim.
Sakın yemeyin bu hamburgerlerin hepsi bana ait tamam mı?
Ha? Neden ya? Biz de yiyelim.
Benim hamburgerim.
Aynen biz de yiyelim.
Bana ne hiçbirini yemeyeceksiniz. Neyse çocuklar oturun. Biraz şapurdatıyorum kusura bakmayın.
Aa, çok lezzetli duruyor. Şundan şöyle bir ısırık alsak ya Tombiş.
Vallahi çok güzel. Lütfen yiyin bir tane.
Hele bir alın.
Ha?
İsterseniz alın da camdan fotoğrafınızı atayım artık kimin eline geçerse. Alıyor musunuz atayım mı atmayayım mı?
Aa tamam tamam yemiyoruz hamburger. Gel Tombiş gel, bırak hamburgeri.
Of iyi tamam hadi. Çabuk hızlı ye ya.
Evet Gökçe hadi hızlı ye de bize anahtar al ya.
Benim küçücük midem var hızlı falan yiyemem. Neyse çocuklar tamam sizinle bir konu konuşmam lazım. Siz böyle çok dikkat çekiyorsunuz ya bu iş böyle olmaz.
Ha evet evet. Evet doğru söylüyorsun değil mi Tombiş?
Hı.
Evet bu iş böyle olmasa da bize anahtar gel.
Evet yeni anahtar al bize, evet doğru söylüyor.
Evet, doğru söylüyorum. O yüzden beni takip edin. Artık sizin karı koca olmanız gerekiyor.
Hı?
Yani Tombiş'i kız kılığına sokacağım. Böylece karı koca gibi durursanız dikkat çekmezsiniz.
Ne?
Ben bunun karısı olmam.
Ha, ben de bunun kocası olmam be. Ne diyorsun Gökçe?
Olacaksınız. Başka çare yok. Yürüyün beni takip edin. Yürüyün dedim size. Yürüyün dedim. Yürüyün sakın oyalanmayın.
Aa, şuna bak Tombiş.
Hı.
Vay, karı koca olmak istemiyorum ben seninle.
Ya ben sanki sana çok bayılıyorum be. Çok bayılıyorum sana.
Ha şuna bak, şişko şey senin. Sanki senin için ölüp bitiyorum ben Tombiş ya. Of Gökçe, bu çok kötü bir fikir Gökçe.
Buraya gel dedim size, benim canımı sıkmayın. Gelin yoksa fotoğraf atarım. Vallahi kimin eline geçer bilmiyorum. Kerem komiserin geçebilir mesela.
Oh. İyi, tamam tamam geldik, sus sus, tamam geldik ya.
Geçerse rezil eder.
Of. <laughs> Ne yapacağız burada?
Merhabalar. Biz kıyafet almaya gelmiştik. Tombiş'cim gel bakalım böyle şöyle şöyle şöyle. Gel bakalım işte kadın kıyafetleri burada.
Bunlar mı? Ben bunu giymek istemiyorum. Çok kötü.
Uy, Tombiş'e de var ya iğrenç olur ha. <laughs>
Sen arkanı dönsene, ne duruyorsun hala? Allah Allah ya, bir de bunu izliyor.
Aa, tamam tamam be.
Hı.
Tamam döndüm arkama, hadi giyin ya.
Kardeşim ayıptır sorması.
Al bakalım Tombiş.
Sen neden kelepçelisin ya?
Vallahi kafam öyle esti abi yani. Ne bileyim bir gün uyandım ki böyle arkadaşımla birbirime kelepçeliyim yani, öyle yaşayayım dedim.
Ha anladım.
Ha, aynen aynen öyle, seni zekasız.
Hadi Tombiş şunu da giy, peruğu da giy.
Hı.
Oh işte çok güzel oldun.
Aa, bu tip ne?
Selam ayol kocacığım.
Aa, bu çok kötü.
<chuckles> Ay karnım ağrıdı.
Ya Gökçe bu benim karım olmasın, ben bunun yanında dolaştırmam.
Bir dakika siz şöyle bir durun. Evlilik fotoğrafınızı da çekeyim.
Ne?
Şöyle. <chuckles>
Hayır çekme Gökçe, çekme. Hayır çekme beni buna çekme. İğrenç bu tip ya, bu ne?
Ay karnım ağrıdı. Ne güzel karın var işte. Değerini bil. Hem platin sarı saçlı, tamam mı?
Bu nasıl platin sarı saçlı? Bu bildiğin kömür gibi kadın ya. Ben bunu sevmiyorum. Ben bunu boşamak istiyorum ben bunu.
Hı? Boşanamazsınız. Hayır asla boşamıyorum, tamam mı sizi? Şimdi yürüyün bakalım. <chuckles> Ay benim karnım ağrıyor gülmekten.
Ya komik değil, tamam mı? Hiç de komik değil.
Hı.
Kocacığım. Şimdi kocacığım senin canın ne çekiyor? Sana etli kuru fasulye yapayım. Yanına da bir tane kelle paça çorbası. Kocacığım.
Ya Tombiş rol yapıp durma ya.
<laughs> Tamam ya tamam. Sinirlenme be ya. <laughs> Çok komik oldum. Kafa saçıma bak.
Peynir.
Sen gülüyorsun ama, sen gülüyorsun ama Gökçe de fotoğrafımızı çekiyor. Eğer bunu okula yayarsa vallahi bizim adımız çok kötü çıkar, tamam mı Pakize Tombiş?
Gürol. Şuna bak lütfen, lütfen bakman lazım.
Bu ne? Aa, çok çirkiniz.
Ay çok komik. Ay, gerçekten karnım ağrıdı. O kadar komiksiniz ki. Neyse yeter bu kadar şamata. Artık dikkat çekmiyorsunuz çocuklar. Bu harika fikir. O yüzden beni Luna Park'a götürebilirsiniz. Birazcık eğlence zamanı.
Luna Park'ı mı? Gökçe bak her şey yaptı bize. Hamburger aldık sana, tamam mı? Sana efendim dedik, prensesim dedik. Tombiş'i kadın yaptın, beni, onun kocası yaptın, bir şeyler yaptın. Yeter artık, gözünü seveyim, bize anahtar al ya.
Hımm. Yok anahtar manahtar. Önce Luna Park, Luna Park. Tamam götürmeyin. İyi tamam. O zaman ben de gider yayınlarım.
Tamam tamam tamam, gel gel gel, tamam. Söz. Seni Luna Park'a götüreceğiz ama bir şartla, tamam mı? Luna Park'tan sonra bize anahtar alacaksın.
Hımm.
Artık yeter çünkü rencide oldum.
Hımm.
İyi, tamam, tamam. Bir onu bir düşünürüz. Hadi yürüyün gidelim.
Ayol. Niye kocacığım ya? Beni beğenmiyor mu yoksa sen?
Ya sen de bana kocacığını falan deyip durma. Şimdi var ya şu kelepçeyi elimle bir koyacağım sana şimdi. Yürü hadi ya. Bıktım bundan ya. Vallahi bir de Tombiş çıktı başıma. Nereden bu şakayı yapalım dedik. Şaka yapacağım deyip ben kendim şakalandım abi. Böyle iş mi olur ya?
İşte bu harika. Burada go kart var. Ben go kart'a bayılırım. Ama önümden çekilin yoksa sizi ezebilirim çocuklar.
Aa, tamam tamam. Hadi eğlen bakalım prensesim. Tombiş biraz daha yaratıcılık yap da şuna.
Imm.
Artık bize anahtar atsın.
Ya neden kocacığım?
Bana kocam deyip durma bak çocuk.
Ya tamam be tamam be ya. Of ya.
Imm.
Ha?
Prensesinizin canı sıkıldı, tamam mı? Prensesiniz zıp zıpa gitmek istiyor. Zıp zıpa gidiyoruz, yaverler.
Prensesim bakın burada isterseniz Luna Park da var. Bak bak burada çok güzel şey de var. Hız treni var. Hız trenine de binebilirsiniz.
Hımm. Aferin, aferin yaver asker Gürol.
Hı.
Sen iyi iş çıkarttın. Seni sevmeye başladım. Tamam, ben o zaman gidiyorum. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz efendim.
<chuckles>
Ne yapıyorsun be?
Kocacığım sana çok güzel çiçekler aldım ayol.
Allah'ım lan Tombiş şu kelepçe çıksın da var ya, ben sana yapacağım biliyorum var ya. Ben sana yapacağım biliyorum.
Vuhu!
Yürü yürü hadi.
Yaşasın! Çok eğlenceliydi. Gerçekten de çok eğlendim. Siz de binmek ister misiniz diyeceğim ama maalesef hayat standartlarımız uyuşmuyor yani. Siz kelepçelisiniz.
Aa, çok komik ya, evet evet. Biz baksana kelepçeliyiz evet.
Hıı.
Şimdi ne bilmek istersiniz prensesim?
Aferin. Elbette ki buna zıp zıpa, zıp zıpa, ben zıp zıpa bayılırım.
Oo, zıp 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 zıp.
Aa, Tombiş beni çekilip durma ya. Bak zıplama zıplama çocuk.
O zaman sen de benimle aynı anda zıpla.
Of iyi tamam zıplıyorum Tombiş bak aynı anda. Aynı anda Tombiş bak ikimizde de kelepçe var çünkü Tombiş, tamam mı?
Tamam tamam zıpla zıpla. Hadi bakalım yürü yürü.
Aa, Tombiş, aa, bileklerim acıyor Tombiş.
Vuhu!
Aa, tamam buraya geldik. Ha, Tombiş yürü. Sonra şuradan şöyle.
Gerçekten çok eğlenceli.
Ha. Ah.
Çekilin, çekilin benim sinirimi bozmayın. İlk ben atlayacağım. A, olamaz.
Aa, Tombiş tamam sonra buradan böyle buraya. Aa, düştüm.
Allah belanı vermesin. Ya düzgün zıpla şuraya.
Ne yapayım oğlum, ne yapayım yani?
Ya sizin şakasızla hiç eğlenemiyorum ben ya.
Kelepçeliyiz birbirimize. Ha?
Hiç eğlenemiyorum. Siz burada zıplayın. Ben 2 dakikaya geliyorum. Tamam mı? Siz beni burada bir bekleyin bakalım. Hıı.
Nereye gidiyorsun Gökçe ya? Bizi anahtar almayacak mısın? Bak kaçıp gitme sakın ha.
Tamam gitmeyeceğim ya. Bekleyin geliyorum işte. Allah Allah.
İyi tamam hadi git ya. Ya sen de zıplamayı bırak artık be. Öf sıkıldım Tombiş ya. Yürü hadi.
Of ne güzel zıplıyorduk kocacığım ya. Ne güzeldi ya.
Bak bana son kez söylüyorum. Kocacığım deme. Kocacığım deme.
Evet tamam be saçımı çekip durma. Kafandan düşecek şimdi saç.
<laughs> Doğru ya, kafandaki saç birikti senin. <laughs>
Telefondan şöyle polisi arayayım. Şöyle aranıyor, çalıyor. Hadi aç, aç. Hah, işte bu. Merhaba polis bey. Ben bir ihbarda bulunacaktım. Bir tane kadın yani hanımefendiyle, Gürol Çalışkan adında birisi hapishaneden kaçmış.
Merhaba. Ha?
Kelepçeli bir şekilde sokakta geziyorlar özgürce memur bey.
Nasıl yani? Emin misiniz peki? Çünkü bizim hapishanemizden kaçması imkansız birisinin. Ama emin misiniz hanımefendi peki?
Memur bey anlamıyor musunuz? Kelepçeliler diyorum.
Parkta zıp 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 eğleniyorlar. Gelin yakalayın şunları, hapse tıkayın diyorum.
Tamam tamam hanımefendi. Siz lütfen onlara göz kulak olun. Eğer bir yerlere giderlerse, konum değişirlerse lütfen tekrardan bizi arayın. Biz hemen oraya geliyoruz, tamam mı?
Tabii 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 polis bey, ben onlara göz kulak oluyorum. Görüşürüz, bay bayın.
Teşekkürler efendim. Görüşürüz.
Ah, işte kapattım. Artık bunların yanına gitme vakti. Şunlara bakın nasıl da zıplıyor.
Hay senin zıplamana yeter Tombiş, bak vallahi bileklerim ağrıyor ya.
Çocuklar.
Birbirimize bağlıyız. Efendim Gökçe, ne oldu?
Ben size artık çok üzüldüm. Bekleyin. Anahtarı getirip geliyorum. Ama buradan sakın hiçbir yere ayrılmayın. Söz mü?
Aa, söz vallahi tamam. Aa, biz burada bekliyoruz ama bak yemin et getireceğine bak. Lütfen getir bize, tamam mı?
Tamam, yemin etmeyeceğim. Getireceğim işte. Siz burada oturup bekleyin. Hiçbir yere ayrılmayın. Bakın uyarıyorum, ayrılmayın. Hıh.
Tamam tamam merak etme, ayrılmayız hadi. Ama hızlı gel vallahi ben Tombiş artık bağlanmaktan çok sıkıldım. Bileklerim ağrıyor.
Haklısın haklısın. Ben hemen getiriyorum. Bekleyin beni.
Tamam. Oh be Tombiş, kurtulduk sonunda.
Ya ne güzel şeyini eğleniyordum kocacığım ya.
Ya bırak be. Allah Allah, sana şaka yapacaktım. Bütün şakam alt üst oldu zaten.
Oh canıma değsin işte. Şaka yapan sana anne sana şaka böyle geri tepe.
Hı, zaten sana bir daha şaka yapmayacağım. Şaka yapacağım da sana bir daha Gökçe'yle yapmayacağım. Gökçe benim işbirliğimi bozdu zaten.
İşte gelen ihbarda orada gözüküyor bunlar. Hey, ellerinizi havaya kaldırın. Ellerinizi havaya kaldırın çabuk.
Aa, memurum, polis memurum. Aa, ne oluyor be, o silah da ne öyle?
Siz hapishaneden kaçmışsınız. İkiniz kelepçelisiniz. Yürüyün bakalım. Hapishaneye tekrardan giriyorsunuz. Siz nasıl olur da kaçarsınız?
Aa, bir dakika polis memurum. Gerçekten memur bey bizi yanlış anladınız. Biz arkadaşımla birlikte challenge çekiyoruz. Biz YouTuber'ız, tamam mı? Benim hatta Gürol Çalışkan diye kanalım var. Vallahi billahi.
Aha, aynen kesin öyledir. Siz ikiniz karı koca hapishaneden kaçtınız. Sizi var ya sonsuza dek hapishaneye tıkacağım. Yürüyün yürüyün.
Memur bey lütfen yalvarırım, lütfen bizi götürmeyin lütfen. Aa, tamam bakın. Bakın şöyle yaparım. Arkadaşlar lütfen herkes videoyu beğensin lütfen arkadaşlar. Lütfen memuru inandıralım. Polis memuru yoksa bizi hapishaneye atacak. Hırsız zannetti bizi çabuk. Aa, ne yapıyorsunuz ya?
Yürüyün dedim size, yürüyün hadi hapishane yürü.
Olamaz Göğe amca, biz hapishaneye gidiyoruz.
Aa, ya ne alaka? Size peki kim ihbar yaptı?
Yürüyün dedim size, yürüyün. Bir tane kadın sizi görmüş. Sizin hakkınızda ihbar yaptı. Bakalım doğru mu dedim ama doğru çıktı. Ona vallahi çok teşekkür edeceğim. Sizin gibi suçluları böyle yakalıyor.
Aa, bir dakika, bir tane kadın mı ihbar etti? Tombiş bizi Gökçe ihbar etmiş.
Evet.
Ulan var ya, o Gökçe var ya, mahvedeceğim ya.
Yürüyün dedim size, yürü hadi yürü yürü yürü.
Aa, tamam tamam memur bey, sıkmayın, korkuyorum ben silahtan.
Evet, artık hapishanedesiniz. Sizi ömür boyu buradan çıkarmayacağım.
Bakın memur bey, gerçekten yanlış anlıyorsunuz, yemin ederim. Biz arkadaşımla ikimiz sadece birbirimizi kelepçelemiştik ya, şakasına.
Susun dedim size, susun. Hadi bakalım, birazdan yemeğiniz gelecek. Sadece bir tane patates. <laughs> Hadi bakalım.
Of Tombiş, burada kaldık.
Aman aman Dört duvar içinde kaldım hapishanede.
<laughs> Aa, ne yapacağız biz burada sonsuza dek? Arkadaşlar lütfen bize yardımcı olun. Yorumlara arkadaşlar Tombiş'le benim kelepçeli olduğumu, şaka olduğunu yazın yorumlara. Lütfen arkadaşlar. Yoksa ben ömrümün sonuna kadar bu hapishanede kalmak istemiyorum.